Freshpack'in fark yaratan ürünlerini keşfetmek için onların standına geldim. Freshpack'in kurucusu Dilara Hanım'la birlikteyim. Dilara Hanım bize fark yaratan üç ürününü gösterecek. Evet.
Merhaba, Dilara ben. Ee, şimdi değişik üç tane ürün tadacağım. Tamam. Birincisi Apero, su kefiri.
Su kefiri nedir?
Ee, nedir diye soruyorsanız şöyle söyleyeyim size. Normal kefirler sütü nasıl ayran yapıyorsa su kefirleri de suyu soda yaparlar. Rengi tamamen doğal. Ee, hibisküsten alır. Ee, katkısız, koruyucusuz, renklendiricisiz, kendi kendine Meksika kaktüsüyle fermente edilmiş bir içecek. Bağırsak florasına çok faydalıdır. Aynı zamanda yaşayan içecek diye geçer. Fermentasyonu devam ediyor. Siz ne kadar bekletirseniz o kadar güzel bir tada ulaşıyor.
Deneyelim bakalım. Bu arada e, Apero'ya nereden ulaşabilecek izleyenler?
Freshpack nokta com nokta t r'den ulaşabilirsin.
Deneyelim.
Bu önce bir koklayın. Maya kokusu alacaksınız.
Evet.
Ee, önce bir böyle tadalım. Sonra bir de size bir e, limon sıkacağım. Şu an içindeki fermentasyon sürecini durdurdum. Ve bambaşka bir tada ulaşacaksınız. Ama faydası her daim devam eder. Yaşayan içecek dediğimiz kısmını artık durdurduk. Şimdi böyle bir tadın.
Hmm.
Evet, muhakkak.
Gerçekten çok farklı. Yani limon girdikten önceki ve girdikten sonraki arasında ciddi fark var.
Evet, e, soğuk ve tercihen limonlu e, tavsiye ederiz.
Peki limon bulamadığımız durumda bir öneriniz var mı?
Lime olur, asidik herhangi bir şeyle fermentasyonunu durdurursunuz içeceğin. O kokusu, maya kokusunu ve mayalanma sürecini öyle kesiyorsunuz. Jalapeno biberi de olur mesela. Asidik herhangi bir şey olabilir. O yüzden karışımlara da müsait bir içecektir.
Freshpack'ten Oltan Bey ile birlikteyiz. Bir ürün daha var deneyeceğimiz.
Nero bizim e, Çukurova Üniversitesi Gıda Mühendisliği Fakültesi ile birlikte e, Ar-Ge'sini yaptırdığımız ve geliştirdiğimiz bir ürün. Sürülebilir çikolata, meyanlı, meyan köküyle tatlandırılmış. Piyasadaki bilindik çikolata, sürülebilir çikolataların çoğunluğu yüzde kırk üzerinde şeker ihtiva eder ve palm yağı gibi bir sürü işte koruyucu şeyler vardır içerisinde. Bunun içerisinde tek koruyucu yüzde yirmi üç olan şeker. Ee, o da pancar şekeridir. Ee, onu da koymamızın tek sebebi bakteri üremesini engel, engellemek için.
Tamamen doğal yani aslında.
Tamamen doğal, çocuklara bile çok rahatlıkla yedirebileceğiniz bir çikolata. Ve sürekli homojen, dolaptan çıktığında bu şekilde sürülebilir kıvamda, katkı koruyucu içermeyen, vegan proses, vegan sertifikalı, glutensiz bir, e, çikolata.
Çikolata. Deneyelim bakalım.
Tamam, buyurun.
Hmm.
Hmm. Gerçekten çok hafif ve hani bazı şeyleri yediğinizde doğal olduğunu hissedersiniz ya, bunda onu hissediyorsunuz. Yani hani kimyasal bir şey gelmiyor.
Sanırım az önce portakallısını tattınız. Bir de sadesini
Evet, portakal.
Bu da sadesi.
tattıralım size.
Meyan muhteviyatı gereği kendinden şekerli bir bitki. Ee, aynı zamanda antioksidan ve antimikrobiyaldir. Yani hem çikolata yiyorsunuz, bitter çikolata, hem de hastalanmıyorsunuz gibi bir şey.
<laughs> Müthiş.
<laughs>
İkisi bir arada gibi. Hmm. Hmm. Ama ben tabii bir Akdeniz çocuğu olarak portakallıyı tercih ediyorum.
Bu arada kesinlikle ben de. <laughs> Ben gibi.
Ya bütün bu, bu ürün de gerçekten çok güzel ama hani ağız tadıyla alakalı bir durum. O yüzden portakallıyı da çok beğendim. Ee, o zaman güvenle tüketebileceğiz.
Tüketebileceğiniz sağlıklı bir çikolata. Şeker oranında olabilecek minimum seviyededir. yüzde yirmi üç ve fındık vardır içinde. yüzde on yedi fındığa hitap eder. Zaten şekerin koyulmasının sebebi o fındığın bakteri üretmemesi.
Şimdi Bionero'nun Pancar Kıvas isimli içeceği var. Doğal fermente kırmızı pancar suyu yazıyor. Bu ürün nedir? Ben ilk defa karşılaştım. Ee, izleyenlere anlatın.
Şöyle anlatayım. Ee, pancar kıvas fermente edilmiş bir pancar suyu. Ee, slow food tekniğiyle yirmi bir gün fıçılarda fermente edilip sonrasında şişelenen bir prebiyotik içecek. Aynı zamanda fonksiyonel gıdadır. Sporcular spor öncesi ve sonrası, spor öncesi besleyici olarak, spor sonrasında kaybettikleri minerali yerine koymak için pancar kıvası tüketirler.
Günlük tüketim öneriniz var mı? Yani bir su gibi e, günün her saatinde tüketebiliyor muyuz? Yoksa günde iki bardak ya da üç bardak gibi bir kısıtlayıcı özelliği var mı?
Herhangi bir kısıtlayıcı özelliği yok. Arzunuza göre tüketebilirsiniz. Yemeğin yanında, e, otururken başka bir içeceğin yanında da birlikte tüketebiliyorsunuz. Tuz, sarımsak, asidite hepsi çok dengeli, damağı yormayan ve e, çok keyifli bir içim vardır. Bionero e, bu noktada çok öne çıkıyor diğer e, piyasadaki kıvasların arasında. E, aynı zamanda vegan ve glutensiz e, sertifikalıdır. E, herkes de bunu çok rahat tüketebilir.
Bionero'nun başka hangi ürünleri var?
Fermente siyah sarımsağımız var. E, bu da e, fermente edilmiş tas, Kastamonu Taşköprü sarımsağının kavanozlanmış hali. Daha böyle zenginleştirilmiş, karamelize edilmiş. E, sarımsağın tüm lezzetini alıyorsunuz. Karamelize tadını alıyorsunuz ve ağzınızda koku yapmıyor.
Hı hı.
Yani bu bir şey sandviçlerde, kruvasan arasında, e, ekmek üstü yaparken veya yemeğin, etin yanında, böyle bir şeylerin yanında çok rahat tüketebileceğiniz, aynı zamanda fermente olduğu için de besleyiciliği maksimum seviyede olan bir gıda.
Gıda. Okay, peki o zaman e, Fresh Pack'in başka hangi ürünleri var?
Şimdi biraz sağlıklı tarafında kalmaya çalışıyoruz. Fresh Pack içerisindeki bütün ürünler katkısız, koruyucusuz, işin sağlıklı ve aksine Faydası çok olmasına dikkat ettiğimiz kısmındayız. Sağlıklı gıdayı burada bulabilirsiniz. Özel meyve suları, sağlıklı içecekler, doğal aromalı, doğal katkısız C vitaminli, katkısız koruyucusuz çaylar hem sıcak hem soğuk içilebilir. Buğday sütü diyeyim. Yakın zamanda bir iki tane daha ürünümüz eklenecek. İşte enginar gibi e, veya şey gibi e, baby enginar ve şeker ilavesiz kurabiye gibi organik elma suyuyla tatlandır.
Bebek enginar ama.
Yemek istediğiniz her şeyi bulabileceksiniz diye.
Kula, kulağa çok hoş geliyor. O zaman ne yapacağız? Freshpack'in web sayfasını inceleyeceğiz ve orada bizim ihtiyacımız olan ürünleri siparişinde verebileceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sizleri tanımak çok güzeldi.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, takipçilerimiz de mutlaka e, sizi inceleyecek. E, belki yeni çıkan ürünlerinizi tekrar deneriz.
Çok teşekkürler. Hepinizi bekleriz. Hoşça kalın. <laughs>